Yazılılar yaklaşıyor. Sen hala nasıl çalışacağını mı düşünüyorsun? Artık endişelenme. K R Akademi ile birlikte senin için harika bir kitap hazırladık. Bu kitapta Türkçe, matematik, fen, İngilizce, sosyal ve din kültürü olmak üzere her dersin eğlenceli ve öğretici konu anlatımlarıyla konuyu hemen kavrayacaksın. Pekiştir bölümleriyle öğrendiklerini sağlamlaştıracak, yüzde yüz yazılı sorusu kısmıyla tam nokta atışı yapacaksın. Ve en güzeli her dersin sonunda okuldaki yazılıya birebir benzeyen örnek bir sınav seni bekliyor. Yani beşinci sınıf öğrencisiysen bu kitapla birinci dönemdeki tüm yazılılara yüzde yüz hazırsın. Biz bu kitap için çok uğraştık. Senin sadece açıp çalışman yeterli. Artık yüz almak çocuk oyuncağı. Kitabımızı açıklamadaki linkten güvenle satın alabilirsiniz.
YAZILIYA Hazır Mısın kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beşinci sınıflar birinci dönem birinci Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Bu yazılı soruları M E B'in hazırlamış olduğu örnek yazılı sorularından ulaşmakta, oluşmaktadır. Daha fazla örnek yazılı soruları için yazılıdayım nokta net adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Bu sohbette verilen temel mesajı yazınız. Aşağıda dört arkadaşın sohbetinde geçen ifadeler yer alıyor. Temel mesajımız nedir? Gelin bakalım. Merhaba arkadaşlar, yaz tatilinde neler yaptınız? Ben deniz kenarında doya doya gün batımını izledim. Gökyüzü turuncunun tonlarına boyanmıştı. O muhteşem manzarayı unutamıyorum. Ben de köyde bahçeye ekilen sebze ve meyveleri suladım. Aynı toprakta birbirinden farklı ürünlerin yetişmesi muhteşemdi. Ben de kuşların uyum içinde kanat çırpışlarını seyrettim. Hepsi sanki önceden sözleşmişti. Arkadaşlar, doğada her şey ne kadar güzel ve planlı yaratılmış değil mi? Burada verilmek istenen temel mesaj nedir? Allah evreni mükemmel bir düzen ve uyum içinde yaratmıştır. Allah Celle Celaluhu evreni mükemmel bir, tabii ki burada tek K var. Mükemmel bir düzen içinde yaratmıştır. Ya arkadaşlar ben şunu anlayamıyorum. Bakın kupkuru bir topraktan içi su dolu bir karpuz çıkıyor. Cenab-ı Allah nasıl da hmm, gücü yetiyor da böyle nasıl şey yapıyor? Gerçekten insanın aklı almıyor ve gerçekten Allah-u Teala bu evreni çok güzel bir şekilde yarattığını çevremize bakaraktan da bunu fark edebiliyoruz arkadaşlar. Tabii ki bu nimetler için ne kadar şükretsek azdır. İkinci sorumuzla devam edelim. İnsan Allah'ın Celle Celaluhu yarattığı en değerli varlıktır. O akıl sayesinde evrenin ve kendisinin yaratılışındaki mükemmelliği fark edebilir. Örneğin insan vücudu kusursuz bir düzene sahiptir. Vücuttaki her organın bir görevi vardır ve hepsi uyum içinde çalışır. Bu düzen Allah'ın varlığını, gücünü ve yaratmasındaki mükemmelliği gösterir. Böylece insan hem kendi vücudunda hem de evrende kusursuz işleyen bu düzenin tek bir yaratıcı tarafından yönetildiğini anlar. Bu metinden evrendeki düzenle ilgili nasıl bir sonuç çıkartılabilir? Şöyle bir şey söyleyebiliriz.
İnsan vücudundaki kusursuz işleyiş evrendeki düzenin bir parçasıdır ve bu müke-, mükemmel düzen bilinçli bir yaratıcıya işaret eder. Tesadüfen oluşamayacak bu düzen insanı Allah'ın varlığı ve birliğine, yani tevhid inancına yönlendirir. Tesadüf oluşamayan, oluşamayacak kadar güzel olan, güzel olan evrendeki düzen bizlere Allah'ın varlığına kanıttır. Yani bu etrafımıza bakaraktan, bu düzeni görerekten Allah'ı tanıyabiliriz. Tevhid inancına, yani Allah'ın bir ve tek olduğuna şahitlik edebiliriz. Üçüncü sorumuz. Cihan çiçeğin büyüme sürecini gözlemlerken neleri fark etmiş ve bu farkındalık ona Allah Celle Celaluhu hakkında ne düşündürmüştür? Cihan bir süredir bahçedeki çiçeğin büyüme aşamalarını gözlemliyordu. Annesi ektiği tohumun filizlenip açmasına kadar gelişiminin her aşamasında şahit olmuştu. Suyun, havanın ve güneş ışığının çiçek üzerindeki etkisi ona uzun uzun düşündürdü. Cihan bu kusursuz düzenin tesadüf olamayacağını anladı. Tüm varlıkları yaratan Allah Celle Celaluhu olduğuna ve onun birliğine gönülden inandı. Buna göre ne düşündürmüştür diye sorduğumuzda küçücük bir tohumun gerekli şartları taşıdığına çiçeğe dönüşmesini gözlemlemiştir ve bir bitkinin yaşamındaki bu düzenin tesadüfen oluşmadığını fark etti. Bu gözlemler ona tüm varlıkları yaratan ve düzene koyan Allah'ın varlığına ve birliğine iman etmesi gerektiğini düşündü. Tüm varlıkları yaratan Allah'a iman etmesi gerektiğini düşündürdü diyebiliriz. Dördüncü sorumuz. Mehmet Esma-i Hüsna konulu ödevi için aşağıda verilen ayetleri not almıştır. Mehmet'in not aldığı ayetlerde geçen Esma-i Hüsnaları sırasıyla yazınız. Halbuki Allah'ın nimetini saymaya kalksanız onu sayamazsınız. Şüphesiz Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Allah'ın merhamet edici anlamına gelen Esma-i Hüsnası nedir? Rahmandır. O gökleri ve yeri örneksiz yaratandır. Bir işe hükmettim ona sadece ol der, o da olur, o da hemen oluverir. Burada Allah'ın kudretinden bahsediyoruz ve bu yüzden de Kadir ismiyle açıklayabiliriz. Kullarımdan ey Rabbiniz biz inandık, bizi bağışla, bize merhamet et, sen merhamet edenlerin en merhametli hayırlısısın diyen bir grup var idi. Bu da Rahim anlamına gelmektedir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla deriz Besmele'de. Rahman çokça bağışlayan anlamındadır. Rahim ise merhamet eden anlamına gelir. Kadir ise Allah'ın gücünü ifade eden isimlerinden bazılarıdır. Esma-i Hüsna ne demektir? Allah'ın güzel isimlerine verilen addır.
Allah'ın güzel isimleridir. Esma-i Hüsna olarak söylüyoruz. beş. Betül öğretmen derste Allah'ın isimleri konusunu işlerken Kadir ismi Allah'ın her şeye gücü yetirmesi anlamına gelir dedi. Öğrencilerden biri söz alarak öğretmenim, o her şeye hakkıyla gücü yetendir ayetinde Allah'ın Kadir isminden bahsediliyor değil mi diye sordu. Betül öğretmen evet doğru, birçok ayette Allah'ın isimlerinden bahsedilmektedir dedi. Ardından tahtaya konuyla ilgili birkaç ayet yazarak öğrencilerine bu ayetleri not etmelerini ve ayetlerde geçen Allah'ın isimlerini bulmalarını istedi. Bu parçada verilen ayetlerde geçen Allah'ın isimlerini gene yazmamız isteniliyor. Yaratan bilmez mi? O en gizli şeyleri bilir. Allah'ın her şeyi bilmesi anlamına gelen ismi nedir? Alim ismidir. Şüphesiz o hakkıyla işitendir. Yani Allah'ın her şeyi işittiği anlamına gelen ismi ise Semi ismidir. Allah onların yapmakta olduklarını eksiksiz görür. Allah'ın her şeyi gördüğü anlamına gelen ismi ise Basir ismidir. Bu kavramlar önemlidir. Bunlar üniversite sınavında dahi sorulabilmekte. O yüzden iyi bir şekilde öğrenmeniz sizler açısından çok güzel olacaktır. Altıncı sorumuzla devam edebiliriz. Din kültürü ve ahlak bilgisi dersinde öğretmen İhlas Suresinin hikmetini anlatırken bu sureyi çok seven Ayşe heyecanla sureyi bildiğini ve okumak istediğini söyledi. Öğretmeni onayıyla Ayşe Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu küfüven ehad şeklinde surenin tamamını okudu. Öğretmen surenin anlamını bilip bilmediğini sorduğunda Ayşe bildiğini söyledi ve anlamını açıklamaya başladı. Boşlukları buna göre anlamına uygun şekilde dolduracağız. De ki o Allah'tır, tektir. İhlas Suresinin anlamı ve kendisi çok kıymetli. Hani bu sadece bu sınavınız için değil, kendi hayatınız açısından da İhlas Suresini evden çıkmadan önce, kalkarken, yataktan kalkınca, yatmadan önce üç kulhu, yani buradaki İhlas Suresini, üç Felek ve üç Felak <laughs> ve üç Nas Suresini okumanızı tavsiye ediyorum. Allah Samet'tir. O doğurmamış ve doğmamıştır. Doğurmamış ve doğmamıştır. Onun hiçbir dengi yoktur. Eşi benzeri yoktur diyerekten anlamını böylece yazmış olalım arkadaşlar. Dediğimiz gibi İhlas Suresi ve anlamı bizler için önemlidir. Son sorumuza beraber videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Daha fazla örnek yazılı sorular için yazılayım nokta net adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Kanalımıza abone olup videomuza da like atanlar inşallah bu sınavından yüz notunu alır diyerekten duamızı etmiş olalım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.